Evet, Party Time ünitesinin ikinci bölümündeyiz. Bize bazı sorular gelebilir tabii ki bu üniteyle alakalı. Mesela, when is your birthday? Çünkü mesela doğum günü partisi yapacaksam, partiyle alakalı bir ünite ise karşımda konuştuğum kişiye doğum gününü de sorarım, değil mi? Böyle bir diyalog geçebilir aramızda. O zaman bu sorunun yanıtı nasıl olabilir bir bakalım. When is your birthday? Your diye sorduğuna göre senin doğum günün diye sorduysa yine bahsedilen söz konusu şey senin doğum gününse yani ya da ben cevap verirken benim doğum günüm diyeceğim için bunu özne olarak kabul edip en başa alıyorum, değil mi? Onunla başlamam lazım cümleye. Ama your'u ne yapıyorduk her zaman <laughs> yaptığımız gibi my dememiz lazım. My birthday is. Is'i hep ekliyorum. Neden? Daha önceki ünitelerde de anlattığım gibi şu soru için burada kullanılan is'i ben bir de bu tarafa almam lazım cevap verirken. Ve genelde neyle soruyorsa onunla cevap verilir zaten. O yüzden işim kolaydır. Bir de benim doğum günüm zaten cansız bir şey değil mi? Yani bir günden bahsediyorum ve bir tane günden bahsediyorum. Bu da ne alırdı am is are'dan? Is alırdı tabii ki. My birthday is. Peki bir ay belirteceğim. Ağustos'ta diyeceğim. O D, D, T, T anlamını neyle sağlıyordum? İngilizce'de in, on, at ile sağlıyordum, değil mi? Peki aydan bahsediyorsam aylardan önce neydi? In geliyordu her zaman. In August diyorum. Bir gün belirtmek isteseydim pazartesi günü yaklaştı diyelim doğum günüm. Pazartesi günü diyeceğim. Yine aynı başlıyorum. Bunda bir sıkıntı yok. My birthday is. Ama günlerden önce ben on kullandığım için sonu D ile biten şeylerde zaten hep on kullandığım için, değil mi? On Monday diyorum. Peki ben kısaca my birthday az önce söyledim ya cansız bir şey, tekil bir şey. O zaman ben buna kısaca it's diyebilirim, değil mi? Biz zaten günlerden, hava durumundan, aylardan, saatlerden vesaire böyle cansız şeylerden bahsederken hep it's ile başlıyorduk. O zaman burada da aynısını uygulayabilirim ama gerisi aynı olacak. In August, on Monday gibi. Peki tam tarih vermek istiyorum. Tam tarih verirken ne yapacağım? Yine it's ile başlarım. Çünkü doğum günümden bahsediyorum yine. En başta neyden bahsediyorsam onu vurgulamam lazım. Sonra devamında yazacaklarımı yazacağım. Tam tarihler de arkadaşlar bir gün olduğu için sonuçta mantıken, değil mi? Aynı şunlar gibi. O zaman onların da başına on gelmek durumunda. Değil mi? Öyle kullanıyoruz cümleyi. Peki sayıları nasıl söyleyeceğiz ama tarihi verirken? Mesela burada 5 Ağustos örneğini vermişim. Bu 5'i direkt 5 diye yazmıyorum İngilizce'de. Bu bir kuraldır. İngilizce'de tarih verirken sıra sayısı dediğimiz sayılarla, yani Türkçe'de ıncı inci ekine denk gelen eklerle veriyoruz ya da uncu, üncü, 9. 8. 11. 7. 21. gibi kelimelerle söylüyoruz. Bunların da kuralını anlattım size daha önce ama bir hatırlatayım. Sadece ilk üçü farkıydı. One, first oluyordu değil mi? Bir, birinci. Two, second oluyordu. İki, ikinci. Three, third.